Bende de bu var.
Yeter mi?
Neye yeter? Ne kadar işsiz kalacağımız belli değil ki, yetmez tabii.
Ya dur tamam öyle hemen umutsuzluğa kapılma.
Kızım bu para anca okula yeter, okula. Ne yiyeceğiz biz, taş mı yiyeceğiz? Hadi bizi boş ver. Oğlan ne yiyecek?
Selma tamam yapma böyle. Buluruz bir yolunu.
Dolapta biraz et vardı geçen kurbandan kalma. Hayır, sakın o kolyeyi çıkarmaya çalışma, sakın.
Bugünler için değilse ne zaman Selma?
Vallahi ben kabul etmem, onu bil de.
Et etme. Ali için.
Zaten ben yarından sonra evleri temizliğe gitmeye başlayacağım. Haber salacağım yarın her yere. Sen de sizin eski mahalledekilere falan söyle. Belki ihtiyacı olan vardır.
Tamam ama umutsuzluğa kapılma tamam mı? Bulacağız yeni bir iş.
Bulacağız evet. Hı? Şıp diye bulacağız. Bir değil iki sabıkalı hemen buluruz.
Sen al şunları. Bu da bana yol parası. Yarın sen okula gidersin, ben de iş aramaya giderim. Ya bakma öyle. Hadi oğluna kavuştun, git sıkı sıkı sarılıp uyu hadi.
Tamam ama sen de vurup kafayı yatacaksın, tamam mı? Görüyorum yani çok yorgunsun.
Hadi Selma, hadi iyi geceler.
İyi geceler. Sağ ol.
Şimdi Ertan, bu evrağı kaleme veriyorsun. Tahliye evrağını da Selma ile Meryem'e ulaştırıyorsunuz.
Ben götüreyim diyecektim ama evden çıkarmakla alakalı bir şey herhalde değil mi?
Neyse ne, boş ver.
O zaman ben götürmeyeyim şimdi ortalık karışır. Bence postacı götürsün.
on beş gün içinde evi boşaltacaklar.
Evet.
Ha, onu da böyle bulunmayacak, güvenilir birinin üzerine yapalım. Mahmut bizim işi hallettikten sonra ona geçecek.
Emredersiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hadi oğlum çıkar. Heh, al çantanı da.
Bak.
Gel bakalım yakışıklı. Kaydoldun mu sen okula?
Oldum ama müdür yarın gelsin dedi.
Bakayım çantana, ne güzelmiş.
Oo, ya bu çok ağır değil mi? Sen nasıl taşıyacaksın bunu?
İyi ağır olsun. Burcu gelince haber verin, ona da göstereceğim.
Hadi al odana götür onları. Hepsinin üstüne tek tek adını yazacaksın. Hadi. Ee, ne yaptın? Var mı gazetede bir şey?
Var da. Bakalım temiz kağıdına gelince kaçı kalacak.
Biz de çantaydı, okuldu, dersi, kitaptı derken beş kuruşsuz döndük eve.
Boş ver yetsin de.
Müdür de formada forma diye tutturdu. Almadı bugün çocuğu okula.
Ee,
Neyse dönüşte pazara uğradık. Çanta bakıyorduk. Allah'tan şurada bir komşu vardı. Ona rastladım. Onun oğlanın eski forması duruyormuş evde. Verdi. Sağ olsun. Şimdi keseceğim, biçeceğim, küçülteceğim. Onu giyecek.
Selma Yüreklim.
Benim buyurun.
Kimlik görebilir miyim?
hayırdır ne için lazımdı?
Resmi evrak o yüzden. İmza alacağım. Şuraya. İyi günler.
Yukarıda yazılı Kuzguncuk Mahallesi Asker Sokak numara on üç Taksim bir Üsküdar İstanbul adresinde yer alan taşınmazın Selma Yürekli'nin vadesi dolmuş borcu karşılığı haczine hükmedilmişti. İş bu tahliye emrinin tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içinde mekanın tahliye ve teslim edilmesi, aksi takdirde ilgili kanun gereğince zorla tahliye olunacağı ihtarı.
Selma nasıl olur bu evden mi çıkarıyorlar bizi? Bir yanlışlık falan başka bir şey olmasın.
Bu oğlunu vereceğim sana dedi. Alacaksın gideceksiniz dedi. İmzalattı bana orada senedi.
İmzalamayacaktın da ne yapacaktın? Kim olsa aynısını yapardı.
Ne yaptım ya? Ben ne yaptım? Hem işsiziz hem bir de şimdi üstüne evsiz mi kalacağız? Ne yapacağız bu kış kıyamette Meryem, nereye gideceğiz?
Ya tamam Selma yapma böyle. Hem ben anlamadım. Daha dün imzalatılan senet nasıl bugün kapıya geliyor?
Ya eski tarihli imzalattı tabii. Te, hapishanede o kadınların bana zorla imzalatmaya çalıştığı senetti, kağıttı onlar.
Bak çantam çok ağır.
Bakayım. Of, çok ağırmış ya. Demek ki sen bayağı kuvvetlisin. Polis abileri de gösterdin mi çantanı?
Yo.
Koş onlara da göster.
Bir şey yapalım, birine soralım ya.
Ben Beliz'i arayayım o zaman.
Hayırdır Selma? Kim göndermiş bunu?
Mahkeme. Adam kaçak gezdiğine bakmıyor. Bir de hala benimle uğraşıyor yani.
İyi de ev senin değil mi? Nasıl olur?
Benim de. İşte o gün orada bana senet imzalattı o hayvan.
Yani başka yolu yok diyorsun öyle mi?
Ya kısa vadede maalesef. Ben hani dava açarım yine ama sonuç alması çok uzun sürer. Sizin ondan önce bir tahliye etmeniz gerekir.
Biz karda kışta çocukla sokakta mı kalacağız?
Meryem çok üzgünüm yani. Keşke elimden bir şey gelse.
Tamam sağ ol.
Ne diyor? Yapabilecekler mi bir şey?
Tahliye diyor.
Ya ama biz nereye gideceğiz ya? Ne yapacağız yani? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi delireceğim. Aa, sen nereye?
Benim bir işim var, halledip geleceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.